Burada bir ulti atmışsın var ya, mük. Bura mıydı ya? Heh, bura arkadaşlar. Bak birinci ulti atıyorum. Birinci ulti, ikinci ölüyorlar ya. <laughs> Çok saçma. Neyse bak ölüyorlar. Hep toplanmasalar ölmeyecekler ama toplanıyorlar, ölüyorlar. <laughs> Çok saçma. Bir de onların şeyleri var ya, <laughs> neden topladınız? Orası çok komik. Dynamike kaşınıyordu. Bir de Griff de. Orada sen oraya nasıl gol atamamıştım? Orada ben şaşkındım. Edgar sanki orada vuracak. Var ya ama ulti attım ya, <laughs> çok komik. Daha birinci ulti atıyor. <laughs> İkinci ulti atıyor. Birincisi. Bu eski savaşçıya benziyor galiba. Grava atıyor. <laughs> El Primo da böyle eski Brawl Stars'ta. Şey atıyor. Victory. Bu kadar. Bitiyor. Sizden bir de bir oyun oynamamız yok mu? Var. Dur birisi gelir mi lan? Gel. Geleyim mi? Gelmez. Ben safım arkadaşlar. Keşke ben 10 milyonu kasmasaydım. Buradan efsane bir atacaktım, ne güzel. Ama buradan da şey açabilirim. Gizemli. Bir yer gerek bakayım. Ben şu görevi yapayım. Arkadaşlar eğer embarınız varsa, hasar verme göreviniz varsa bundan çok kolay yapabilirsiniz. 2000 hasar verebilirsiniz. Ben maça girdim ya. Aga be eski Rico. Aa, böyle hasar verebilirsiniz. Artı Ember'ınız varsa. Ben Ember'ı şeyden çıkardım. Hani neyi bir tane hediye paket değil de bir şey gelmişti ya. Ender diye. İşte onlardan açtım ben. Onlardan aldım. Ama nasıl şey değil mi var? Oğlum sen nerede koşmaya başladın? Doğru, ben bir yer bitirmiştim.
Canım da olmuyor. Arkadaşlar, ben bunu aldım. Vallahi 8-10 kere falan kullandım. Başka da kullanmadım. Galiba o kadar kullandım. 8-10 kere falan kullandım. Mesela onlar beni sinir ediyor. Ben de bu işareti yapıyorum. Bu. Seni göremiyorum. Ben öyle yaptıysam. Bu tek mi lan? Kaçıyor öyle. Ya iki kişi var. Şeyin gözünden gördüm. Üç kişi oldu. Böyle bitirirler. Bir ölme 0 0 0. Ve bir görevi daha bitirin.
I'm still on fire over here.
Görev yaptım, görev var diyor. Bu nasıl bir saçmalıktır. Ne yapayım? Bay bay arkadaşlar.